Müslümanlar arasında hüccet sahibi, yani birikim sahibi, gerçekten ahlaklı ve müthiş zeki insanlar vardır kesinlikle. Hem tarihte hem günümüzde olsun. Bunlara karşı yapılan en kötü ihtimal yani fiziksel zulümdür diyor Kur'an-ı Kerim. Bunu yapabilirsiniz diyor. Ama bu zulüm ettiğiniz bu e, hüccet sahibi insanlar hiçbir zaman diyor öldükten sonra da diyor kesinlikle unutulmayacaktır diyor. Ve bunlar her zaman anılmaya ve okunmaya ve hatırlanmaya devam edecektir diyor. Çünkü gerçeği söyleyen, hakikat yolunda, Allah yolunda yaşayanlar dolaylı veya doğrudan bir şekilde hiçbir zaman kaybolmayacak, unutulmayacaktır. Onlara zulmedenler zaten hiçbir zaman insanlar tarafından hatırlanmayacaktır. Onun için Allah'ın lanetlediği kişiler hiçbir zaman hatırlanmayacaktır. O e, bu da yani çok önemlidir. Çünkü Bakara suresinin yüz ellinci ayeti ve Nisa suresinin yüz altmış beşinci ayetleri bu konuları çok rahat bir şekilde, muhteşem bir şekilde anlatmış Allah Kur'an'da.